Evet arkadaşlar, YTL grubu para grupları 1 YTL, 25 YTL, YTL, 50 kuruş. Bakıyoruz. Bunlar YTL grubu kuruşlardır. 2005 yılının kuruş seti. 1 YTL, 25 kuruş, 50 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş. Bunlar 2005 yılında tedavül edilmesiyle birlikte oluşan para gruplarından bir tanesidir. 2005 yılında kullandığımız para gruplarından bir tanesidir arkadaşlar. İyi. Arkalarına bakalım. Evet, arka grupları da böyledir arkadaşlar. Bunlar 2005 yılında tedavül giren para gruplarımızdan bir tanesidir arkadaşlar. YTL grubu para gruplarıdır. Yani sadece burada YTL olarak okunan 1 lira YTL olarak okunur. Gerileri kuruş olarak okunur arkadaşlar. Bakıyoruz arkalarına. Arka gruplarındaki paralarımız da böyledir arkadaşlar. Bunlar 2005 yılında üretilen para gruplarından bir tanesidir. Son olarak 2008 yılında tedavülden kalkıp TL kuruşlar Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nca tedavül edilerek tekrar yürürlüğe girilmiştir. Koleksiyon paraları sizleri seviyor.